Habertürk'te açık ve net özele konuk olan Süleyman Soylu, Kübra Par moderatörlüğünde gazeteciler Merdan Yanardağ, İsmail Saymaz, Veys Ateş ve Mehmet Akif Ersoy'un karşısına çıktı. Soylu oğlunun arabasının arandığı döneme ilişkin yaptığı açıklamada benden önceki İçişleri Bakanlarının oğluyla ilgili bir takım şeyler var, para sayma makineleri falan ifadelerini kullandı. İddiaları reddeden veya geçiştiren Soylu, ben sadece dışarıdakilere karşı mücadele etmiyorum, İçeride de sıkıntı var. Ali Tarakçı diye bir adam var, yerel gazeteci ama derin bir gazeteci. 9. ayın 25'i 2017 yılında Süleyman Soylu'nun oğlunun aracı nasıl durduruldu? Bakan Soylu devreye girmesine rağmen yarım saat araba aranır. İstanbul Emniyet Müdürü telefona çıkmaz diye bir haber yaptı. Biri çıkıp demez mi böyle bir olay yok diye. Koskoca İçişleri Bakanı çıkıp oğlumun aracı aranmadı nasıl desin? Benden önce İçişleri Bakanı'nın oğlunun evinde para sayma makinesi çıktı. Çocuğuma defalarca tembih ettim. İşinde gücünde ol dedim. Silivri Emniyet Müdürü'nün ölümünün bununla alakası yok tabi dedi. Peki Soylu kimi işaret etti? 17 Aralık operasyonunda evinden dolarlar, kasalar ve para sayma makineleri çıkan İçişleri Eski Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler'in o dönem adı sıklıkla kamuoyunda duyulmuş, Muammer Güler para sayma makinelerinin kendine ait olduğunu ifade etmişti. Programda Sedat Peker'in videolarının izlenme sayıları da gündem oldu. Merdan Yanardağ'ın Peker'in videolarının fazla izlenmesiyle ilgili sorusuna milyonlarca insan çocuk pornosu izliyor arkadaşlar ya, milyonlarca insan sapık şeyler izliyor şeklinde yanıt vermesi de canlı yayında soğuk duş etkisi yarattı.